Bugün deneme sınavına giren yaklaşık üç bin kardeşimize başarılar diliyorum. Ö S Y M standartlarında bir sınav hazırladık. Biz çocuklarımızı Haziran ayında yapılacak gerçek sınavlara hazırlamaya çalışıyoruz. Bu da onun bir provası olmuş oldu. Namık Kemal Üniversitemize buradan rektörümüze teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki bütün öğretmenlerimiz bugün yaklaşık il geneline açılmış ve üç bin öğrencinin sınava girdiği bugün ve yarın İlçe Milli Eğitim'e bağlı bütün öğretmenlerimiz gönüllü görev alıyor. Yani bu öyle basit bir şey değil. Sadece ilçe belediyesinin meselesi değil, herkesin topyekün taşın altına elini değil gövdesini koyduğu bir organizasyon. Ben büyük öğretmenlerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin her birine sarılarak gözlerinden öpüyorum. Gerçekten çocuklarımızı hemen hemen benim yaşıtlarım hepsi yaşamıştır. O sınav heyecanının bir an önce üzerlerinden atmaları gerekiyor. Biz de bunu yapabilmek için de Namık Kemal Üniversitesi'nde, yani normal okullarında yaptıkları sınavın dışında gerçek üniversite formatında bir deneme sınavı hazırladık. Burada önemli olan şu aslında. Biz yedi deneme sınavı yapıyoruz. Bu sınav onlar için tamamen fiziki anlamda da prova olmuş olacak. Şöyle bir şansımız var. Bundan sonra yanılmıyorsam dört sınavımız daha olacak. Çocuklarımız bu deneme sınavları sayesinde hatalarını görebilme şansları olacak. O yüzden Süleymanpaşa Belediyesi olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği çocuklara en iyi şekilde hizmet edebilmek için, onların önünü açabilmek için ne gerekiyorsa yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bildiğiniz üniversite sınavı gibi oldu. L G S sınavlarımız da devam ediyor. Ee, biz şöyle yapıyoruz. sekizinci sınıftaki çocuklarımızı liseye hazırlamak için, on ikinci sınıftaki çocuklarımızı da üniversiteye hazırlamak için deneme sınavları yapıyoruz. Sadece deneme sınavlarıyla kalmıyor tabii. on ikinci sınıftaki öğrencilerin ihtiyaç duyduğu yardımcı kitapları basan yayın evleriyle de protokoller imzaladık. yüzde yetmişe yakın indirimler aldık. Sadece onunla da bitmedi. Bütün çocuklarımıza paşa kart dağıttık. Bu paşa kartlarla birlikte hem ulaşım, hem alışveriş, hem internet imkanı sağladık. Yani biz ailelerimizin üzerindeki yükü bir nebze de olsa almaya çalışıyoruz. Mesele bu. Onlar yeter ki derslerine çalışsınlar. Biz belediye başkanı olarak, milli eğitim olarak, kurumlar olarak, valilik olarak herkes üstüne düşen görevi yapmaya çalışıyor. Ben inanıyorum ki özellikle Süleymanpaşa'da başarı düzeyi çok ciddi oranda, en az yüzde otuz, yüzde kırk oranında üniversiteye yerleşim oranı anlamında söylüyorum, artış olacak. Bunu da göreceğiz Haziran'da inşallah. Hedefimiz bu yönde. Ben bütün çocuklarımıza başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince olsun.
Belediyemize, başkanım nezdinde tüm kurmaylarına teşekkür ediyorum. iki bin iki yüze yakın on ikinci sınıf öğrencimiz bu sınava girecek bizim de. on bir ilçe geneline açılmış bir sınavımız. Üniversitemiz, belediyemiz, Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yapılan bu sınav aslında evlatlarımızın kendilerini ölçebileceği ve sonrasında alabileceği tedbirlere yönelik bir sınav simülasyonu. Burada emeği geçen çok kıymetli meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Gönüllülük esasıyla burada görev yapıyorlar.
Allah razı olsun.
Her birine saygılarımı, şükranlarımı arz ediyorum. Her bir adım bizim tohum saç bitmezse toprak utansın ilkesiyle hareket ediyoruz ki başkanım da biraz önce ifade etti. Bizim atmış olduğumuz bu tohumlar eninde sonunda Süleymanpaşa ilçesinin başarısına, ülkemize örnek olacak çalışmalarına yön verecek adımlar diye bakıyoruz.
Allah evlatlarımızın her daim yardımcısı olsun. Her birine başarılar diliyoruz.
Çocuklarımızın geleceği için, yani onların umutları için heyecan var şu an sınav, deneme sınavı ama bir gerçek gibi.
Çocukların heyecanını, stresini atması için çok güzel bir organizasyon olmuş.
Ben de heyecanlıyım. Şu an bir şey diyemiyorum. Başarılar dilerim.
Heyecanlıyım. Onlar gibi.
Heyecanlıyız. Güzel deneyim çocuklar için.
Ailece tabii ki de heyecanlıyız. Çocuklarımızın ilk deneyimi.
Deneme heyecanlı yensin diye uğraşıyoruz.
Çocuklarımız ileriye doğru bir geleceğe adım atıyorlar. Çocukların alışma sürecini geliştiriyor. O stresi, o e, atmosferi üzerlerinde yaşaması ileride gerçek sınava girmelerinde çok başarılı olacaklarını düşünüyoruz.
Üniversite ortamında gerçek sınav gibi girmeleri onlar için daha faydalı olur.
Çocuğun heyecanını yatıştırmak için deneme amaçlı geldik.
Artı bir deneme, hani kendilerini tekrar daha geliştireceklerini düşünüyorum. Eksiklerini görecekler sonuçta hani varsa.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok iyi düşünülmüş bir hizmet. Devamı olursa çocuklar için çok faydalı olur.
Bunlar böyle okulu görmüş olduk, üniversite tanımış olduk.
Basit sorular değildi. ÖSYM tarzındaydı.
Bence güzel bir şey. Böyle uygulamaların devam etmesini istiyoruz. T Y T ve A Y T heyecanını da bir nebze olsun bastırması açısından iyi oluyor.
Sınav stresini yaşamış oluyoruz.
Normal sınav gibi olmuş.
Gerçek sınav gibi aynı oldu yani.
Bizim için bayağı faydalı. Teşekkür ederiz başkanımıza böyle bir imkanı bize sunduğu için.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Gerçekten bize çok katkısı oluyor Süleymanpaşa Belediyesi'nin bu sınavları yaparak. Ee, tekrar edilmesi hepimiz için iyi olur.
İnşallah bu sene kazanacağız. Cüneyt Yüksel'e teşekkür ederiz.